Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Mübarek Şaban ayının son cumasındayız. Allah'ın rahmet, mağfiret, bereket ayı bize yüz tuttu. Sayılı günler kaldı. Yarın ya da öbürü gün mübarek Ramazan ayındayız. İmam Rıza aleyhissalatü vesselamın ashabından olan Ebu Selt-i Hirevi'den şöyle nakledilmiştir. Ebu Selt diyor ki, Şaban ayının son cumasıydı. İmam Rıza aleyhissalatü vesselamın yanına gittim. İmam aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, ey Ebu Selt, Şaban ayının çoğu bitti. Ve işte bu son cumasıdır. Artık bir dahaki cuma Şaban ayı değil. Şu geriye kalan günlerde geçmiş ihmalkarlıklarını telafi etmeye çalış. Eğer Recep ayında, Şaban ayının ta bugüne kadar bir takım ihmalkarlığın olmuş ise, dualarından, ibadetlerinden, itaatlerinden mahrum olmuş isense, telafi et bu geriye kalan bir iki günde. Seni ilgilendiren faydalı şeylerle meşgul olmaya çalış. Yani ganimet bil, fırsat bul bu Şaban ayının son iki üç gününü ve faydalı şeylerle meşgul ol.
İmam Aleyhisselatü Vesselam Ebu Selt'e sekiz tane tavsiyede bulunuyor. Yani faydalı olan şeyler nelerdir? Şaban ayının son günlerini derk ediyoruz. Hangi amellere koyulsak faydalı olmuş olur? Bir, çok dua et. Allah'a yalvarın, yakarın. Dua edin. Akıbetimizin hayırlı olması için, geleceğimizin, güzelliklerin bizlerle olması için çok dua edin. İki, istiğfar edin. Bağışlanma, affolma talebinde bulunun Allah'tan. Samimiyetle, ihlasla, gerçek bir tövbeyle istiğfar edin, Allah'a yönelin. Çünkü gerçek tövbe eder isek Kur'an'ın şehadetiyle kesinlikle Allah geçmişimize kalem çekecektir. Üç, çokça Kur'an oku ve günahlarından tövbe et ki Ramazan ayı geldiğinde artık Allah'a muhlis bir halde, yani arınmış, temizlenmiş, tüm çirkinliklerden kurtulmuş bir şekilde gidesin, Ramazan ayına giriş yapasın. Dört, üzerinde, boynunda ulaştırman gereken emanetler var ise onları sahiplerine ulaştır. Hala bu emanetler insanların emaneti olsun, Allah'ın emaneti olsun. Namazımızdan, niyazımızdan eğer boynumuzda olanlar varsa samimi bir şekilde Allah'la ahitleşip onları eda etmeye başlayalım. İnsanların hakkı varsa üzerimizde, zahiri hakları varsa haklarını eda edelim. Beş, kalbinde herhangi bir mümine, Allah kuluna, Allah velisine bir kin, nefret bulunmasın. Eğer bugüne kadar var ise onları çıkar kalbinden. Yani Allah'ınla ahitleş, Allah'ım ben haklarımdan vazgeçtim. Bu mümini helal ediyorum. Bu müminden haklarımı istemiyorum de, Allah da rahmetini, bereketini sana indirecektir. Önceden yaptığın bütün günahlardan uzaklaş. Cehalet etmiştik. Bilmiyorduk. İşin ciddiyetinin farkında değildik. Günahlara bulaşıyorduk. Bugün karar alma vaktidir. Bugün kesin bir karar alıp uzaklaşma günüdür. Gizli ve aşkarda her şeyden Allah'tan kork ve ona tevekkül et. Nasıl insan bir küçük çocuğun yanında dahi günah işlemiyor, günaha yeltenmiyorsa, gizlide de aynı duyguyu yaşamalıdır. Hiç kimsenin olmadığı, yani tanıdığın olmadığı bir yerde de haramlardan o şekilde kaçınmalıdır.
Ve Şaban ayının son gününde şu duayı çokça okuyun. Allahümme in lem tekun gaferte lena fîmâ medâ min Şa'ban faghfir lena fîmâ baggiye minhu. Ey mabudum, ey seyyidim, ey efendim, Şaban ayının bugüne kadar geride bıraktığın bu günlere kadar eğer beni affetmedinse, bağışlamadıysansa, Şaban ayının geriye kalan bu iki üç gününde beni affeyle, beni bağışla. Bu duayı çok edin. Ramazan ayına kadar bu duayı edin. Allah'ım eğer bugüne kadar bizi affetmediysen bugünden sonra bizi affeyle. Şaban ayının son günleridir. Bizi bağışla. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin meşhur Şabaniye hutbesi vardır. Rivayet Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhisselatü vesselam'dan nakledilmiştir. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Şaban'ın son cumasında Ramazan ayı hakkında bize şöyle seslendi. Yani böylesi bir cumaydı, Şaban'ın son cumasıydı. Resulullah Medinelilere, ashabına bir hutbe okudu. Ve şöyle buyurdu. Eyyühennas, ey insanlar, ey Medineliler, ey Müslümanlar, ey bu hadisin ulaştığı kimseler, innehu kad akbele ileykum şehrullah. Size öyle bir ay yüz tuttu ki Allah'ın ayı size yüz tuttu. Sayılı günler kaldı. Öyle bir ay ki bil bereketi ve rahmeti vel mağfire. Bu ay bereket, rahmet, mağfiret doludur. Yani birinci gününden başlamış bu bereket, rahmet, mağfiret son gününe kadar devam etmektedir. Şehrun huve indallah afzalü şuhur. Öyle bir ay ki bu ay Ramazan ayı Allah indinde diğer on bir aydan üstündür, faziletlidir. Ve eyyâmha afzalul eyyâm. Ramazan ayının günleri diğer ayların günlerinden farklıdır, faziletlidir.
Ve leyalihi afzalul leyali. Geceleri diğer ayın gecelerinden farklıdır, faziletlidir. Ve saatuhu afzalus saat. Saatleri, dakikaları, saniyeleri diğer on bir ayın saatleri, dakikaları, saniyelerinden farklıdır, faziletlidir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, hakikatte bu buyruktan da anlaşıldığı gibi bu ay Ramazan ayı üstün bir aydır. Ve bu üstünlük dikkat edersek günleri, saatleri, gecelerine kadar yansımıştır. Bu fazilet bu aya mahsus kılınmıştır. Özeldir bu ay için. Ramazan ayı dışında böylesi fazilet yoktur. Çünkü öyle bir geceler, öyle bir saatlerdir ki hadislerin buyruğuyla tüm ilahi kitaplar Ramazan ayında indirilmiştir. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Tevrat altı Ramazan'da indirildi. İncil on iki Ramazan'da indirildi. Zebur on sekiz Ramazan'da indirildi. Kur'an-ı Kerim Kadir gecelerinde indirildi. Tüm ilahi kitaplar, suhuflar bu mübarek ayda indirilmiştir. Böylesi faziletli, bereketli bir ay bize yüz tutmaktadır. Kadir kıymetini bilmeliyiz. Bu aydan istifade etmek için tabiri caizse kollarımızı sıvazlamalıyız. Büyük bir iradeyle, azimle bu aya girip bağışlanma talep etmeliyiz. Bitti mi fazileti? Resulullah buyuruyor ki bu ayın fazileti konusunda yine enfasukum fihi tesbihun. Alıp verdiğiniz nefesler Ramazan ayında tesbihtir. Diğer aylarda eline tesbih alıp Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah o zikir ediyorsun ya. Bu ayda uyku uyuyorsun, yatağındasın, nefes alıp veriyorsun, Allah tesbih yazıyor onları. Ve nevmukum fihi ibadetun. Uykun, yatağında istirahat etmen, uyuman ibadet sayılmıştır. Sanki abdest almışsın, namaz kılıyorsun. Ve amelukum fihi meqbulun. Amelleriniz kabul edilmektedir. Diğer aylarda amellerimizin kabulü belli değil. Namaz kılıyoruz. Bilmiyoruz kabul görür görmez ama Resulullah buyuruyor ki Ramazan ayındaki amelleriniz kabul edilmektedir. Ve duaukum fihi mustecabun. Dualarınız kabul görmektedir. Yani Allah'a yalvarıp yakardığınızda sesinizi Allah işitecektir.
O dualarınız arşa götürülecektir. Allah ise onu kabul edecektir. Ne yapmamız gerekiyor? Böylesi bereketli bir ay bize yüz tuttu. Geceleri, gündüzleri, saatleri farklı. İbadetlerin kabulü, duaların kabulü, uykunun ibadet, nefeslerin tesbih sayıldığı bu saatlerde ne yapmalıyız? Resulullah buyuruyor ki: "Fesalullaha rabbekum bin niyyatın sadıkatin." Hala ki böyle güzellikler size yüz tuttu. Allah'tan samimi niyet ve temiz kalple isteyin. Niyetlerinizi arındırın, kalbinizi temizleyin. İsteyin Allah'tan. Fesalullaha rabbekum bi niyatin sadıkatin ve kulubun kulubin tahiretin en yuvaffiqakum lisiyamihi ve tilaveti kitabihi. Pak, temiz bir kalple, samimi, ihlasla Allah'tan isteyin ki Rabbim, mabudum, bu ayın orucunu tutmayı bize nasip eyle, başarı ver bize, tevfik ver bize, bu ayın orucunu tutabilelim. Senin kitabını, vahyi, o vahiy kitabını okuma başarısı ver bize. Duamız bu olmalıdır. Allah bize başarı ver, oruç tutalım ve senin Kur'an'ını, kitabını tilavet edelim. Evet, tüm bu güzelliklerden mahrum olan nedir? Bu kadar Allah'ın rahmet kapıları açılmış. Bu kadar Allah rahmetini indirmektedir. Yine mi insan mahrum olabiliyor bu güzellikten? فَاِنَّ الشَّقِيَ مَنْ هُرِمَ غُفْرَانَ اللّٰهِ فِي هَذَا الشَّهْرِ الْعَظِيمِ. Evet, bu büyük ayda en bedbaht kimdir biliyor musunuz? En zavallı kul kimdir? Allah'ın mağfiretinden mahrum olandır. Tabiri caizse Allah Azze ve Celle rahmet sofrasını açmış, kul o rahmet sofrasına gitmiyor. Diyor en şakî ve bedbaht Allah'ın rahmetinden mahrum olanlardır. Bu ayda Allah'tan ilk isteğimiz şu olmalıdır: Rabbim bizleri gerçek oruç tutanlardan karar kıl. Yani açlığı, susuzluğu yanına kalanlardan değil. Rabbim bizleri gerçek Kur'an tilavet edenlerden karar kıl. Yani okuduğumuz ayetleri anlamaya çalışanlardan, ayetler üzerinde tedebbür etmekten, tedebbür edip anlayalım Allah bizden ne istiyor?
Çünkü hadislere baktığımızda orucumuz gerçek oruç olmadığında Emirül Müminin buyuruyor ki açlıktan ve susuzluktan başka yanınıza bir şey kalmaz. Sabahtan akşama kadar aç susuz kalırsın, kıyamette de hiçbir karşılığını göremezsin. Çünkü Kur'an'ı anlamaya gayret göstersek bu ayda Allah bize yardım edecektir. Rubbe talil Kur'an vel Kur'anu ya'lenuhu. Eğer tedabbur etmez isek, anlamaya çalışmaz isek, buyuruyor ki hadiste, nice Kur'an okuyanlar var, Kur'an da onlara lanet okuyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Güzel bir tilavet etmemiz gerekiyor. Manalarında düşünün, manalarında kafa yorun. Allah bizden ne istiyor? Allah niye bu kitabı bize gönderdi? İlahi emirler nedir? İlahi desturlar nedir? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hutbenin devamında buyuruyor. Vezkuru bi cu'ikum ve ateşikum fihi cu'a yevmel kıyameti ve ateşehu. Ramazan ayının orucunda neyi hedeflemeliyiz? Allah niye bu ayı bize farz kıldı? Niye ağzımızı mühürledi? Ne ihtiyacı vardı bizim yemememize, içmememize? Allah buyuruyor ki bu ayın açlık ve susuzluğuyla kıyamet açlık ve susuzluğunu hatırlayın. Yani önünüzde tehlikeli bir yolculuk var. Kıyametin açlığı, susuzluğu var. Ve tasaddaku ala fukaraikum ve mesakinikum. Bu ayda etrafınıza duyarlı olun. Bu ayda yardım duygularınız kabarsın. Fakir ve yoksullarınıza sadaka verin. Onlara el uzatın. Renkli sofra başında oturup iftar ettiğinde fakir fukarayı da nazara al. Sofrasında ekmek bulamayanları da nazara al. Onlara yardım elini uzat. Onlara tabiri caizse sofralarına hakikatta e, maddi olarak destekte bulun. Ve vaggiru kibarakum varhamu sigarakum. Toplumsal bir meseleye Resulullah teveccühleri cazbetmektedir. Ramazan ayındasın, oruç tutmuşsun, açsın, sussun, yorgunsun, bu kadar fazilet, güzellikler. Buyuruyor bu ayda, Ramazan ayında büyüklerinize saygılı olun. Küçüklerinize sevgi ve merhamet gösterin. Toplumdaki, camiadaki o beyaz sakallıları, o ağ sakallıları, o yaşlı anne ve babalarımıza ihtiram, saygılı olmalıyız. Küçüklere karşı ise merhamet ve sevgi göstermeliyiz. Açlık, susuzluk galebe çalıp etrafımızı kırmamalıyız. Çocuklara öfkelenip sinirlenmemeliyiz. Vesilu arhamekum.
Daha da açıyı genişletiyor Peygamberimiz. Annene babana saygılı oldun, yaşlılara saygılı oldun, çocuklara sevgili merhametli oldun. Bitti mi? Hayır. Akrabalarına sile-i rahimde bulun. Akrabalarını ara, sor. Telefonla da olsa, bir mesajla da olsa onların halinden, durumundan haberdar ol. Vahfaz alsinetekum. Dilinize hakim olun. Özellikle oruç tuttuğumuzda, Ramazan ayında daha çok hassasiyet göstermeliyiz. Evde anneler çocuklarına karşı, babalar ev halkına karşı diline hakim olmalıdır. İş yerinde iş arkadaşlarına karşı, mahallede, sokakta, etrafta yanında çalıştırdıkları işçilere karşı diline hakim olmalıdır. Asla onları kırıp rencide etmemelidir. Ve guddu amma la yahillu nazara ileyhi absarakum ve amma la yahillu istima'u ileyhi esma'akum. Ey oruç tutanlar, ey Ramazan ayını terk edenler, gözlerinizi haramlardan sakındırın. Namahremlere bakmayın. Allah'ın haram kıldığı şeylere bakmayın. Kulaklarınıza hakim olun. Haram olan şeyleri duymayın. Dedikodu işitmeyin. Ve tehennenu ala eytamin nas. Yutahannen ala eytamikum. Cemaatin, halkın, insanların yetimlerine merhamet edin. Merhamet elinizi uzatın onlara. Onların ihtiyaçlarını karşılayın ki sizin de yetimlerinize merhamet etsinler. Sevgi, muhabbet göstersinler. Ve tubu ilallahi min zunubikum. Günahlarınızın hepsinden Allah'a tövbe edin. İstiğfar edin. Ramazan ayı başlangıç, Ramazan ayı bir dönüm noktası, Ramazan ayı yeni bir sayfanın açıldığı temiz bir sayfa sunulmuş. Artık oraya yağ, pas, lekeye izin vermeyin girsin. Tövbe, istiğfarla o temizliği korumaya gayret edin. Hakikatta Ramazan ayı bizim için büyük bir fırsattır. Günahkarlar için, günahımız için dönüm noktasıdır. İnsan tövbeyi kendi iç aleminde gerçekleştirmelidir. Duygularında gerçekleştirmelidir. Tövbe yani manevi ve mukaddes gücün şeytana galip gelmesidir.
Şeytanı alt etmesidir. Kur'an felah, kurtuluş ve Allah'a dönmenin şartını tövbe koymuştur. Ve tubi ilallahi cemiyen eyyuhel mu'minuna leallekum tuflihun. Ayet buyuruyor ki, ey müminler, hep birlikte Allah'a tövbe ediniz ki umulur Allah sizi bağışlar, affeder, kurtuluşa götürür. Siz kurtuluşa erirsiniz. Ehl-i Beyt imamları tövbe hakkında şöyle buyuruyor. Et-taibu minez-zanb kemen la zenbeleh. Tövbe eden hakikatta hiç günah işlememiş gibi paklanır, temizlenir. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, Ramazan ayını ganimet bilelim. Samimi bir şekilde istiğfar edelim ve hiç şek şüphemiz olmasın ki samimi bir niyetle estağfirullah Rabbi ve tövbe dediğimizde her şey temizlenecek. Anneden yeni dünyaya gelmiş gibi paklanacağız. Geleceğimizi kontrol edelim. Ramazan ayının bu güzelliğini asla kaçırmayalım. Varfa'u ileyhi eydiyakum bid-dua fi avgati salatikum. Resulullah hutbenin devamında ne zaman dua edelim? Hangi vakitler dua için daha etkilidir? Ramazan ayının başından sonu duadır. Allah söz vermiştir. Ama bazı saatlerin etkili olduğunu buyurmuş. Resulullah buyuruyor ki, namaz saatlerinde elinizi Allah'a kaldırın. Namaz saatlerinde. Namazınızı kıldınız, hemen yerinizden kalkmayın. Allah'a el açın. Allah'tan isteyin. Allah'tan bağışlanma isteyin. Çünkü namaz saatleri fe innaha afzalus saat. Çünkü bu saatler en önemli saatlerdir. En faziletli saatlerdir. Allah Azze ve Celle bu saatlerde insana bakıyor. Yanzurullahu Azze ve Celle fiha bir rahmeti ila ibadihi. Çünkü bu namaz esnasında, namaz saatlerinde Allah Azze ve Celle kullarına rahmet nazarıyla bakıyor. Nasıl insan o evladına şefkat ve muhabbetle bakıyor ya, o şefkat dolu gözlerini evladına dikiyor ya, Allah Azze ve Celle ondan daha fazlasını kullarına salmaktadır. Öyle bize yakın ki nehnu akrabu ileyhi min hablil varid. Diyor ben size can damarınızdan, o şah damarınızdan daha yakınım. Allah rahmet nazarını üzerimize salmaktadır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle devam buyuruyor. Ya eyyühen nas inna enfasekum merhunetun bi a'malikum fefukkuha bi istiğfarikum. Ey insanlar, nefisleriniz amellerinizin esiridir. Onları Allah'a istiğfarla azat edin. Özgürlüğüne kavuşturun onu. Allah'a yönelmekle, Allah Azze ve Celle'ye el açmakla özgürleştirin. Ve zuhurakum thaqiletun min avzarikum fehaffifu anha bitulu sucudikum. on bir aydır günahın ağırlıkları omuzlarımıza çökmüş. Tabiri caizse belimizi bükmüş. Resulullah buyuruyor ki, sırtlarınıza günahların ağırlığı çökmüş. Uzun secdelerle onu hafifletin. Kapanın secdeye. Hafifleyin o ağırlıktan, o yükten. Allah Azze ve Celle Hazreti Musa'ya vahyetti. Ya Musa, biliyor musun niçin seni Kelimullah olarak seçtim? yüz yirmi dört bin peygamber arasında Allah'la Cebrail vasıta olmaksızın konuşan Hazreti Musa'ydı. Tur Dağı'na giderdi, Allah'tan ses gelirdi, ses verirdi. Ya Musa, biliyor musun niye seni seçtim? Musa, ya Rabbi bilmiyorum niçin? Buyurdu ki ya Musa, sen çok secde ediyorsun. Alnını, suratını çok secdeye bırakıyorsun. O secdelerinden dolayı seni Kelimullah olarak seçtim. Değerli müminler, secde ganimet bilinmelidir. Sıkıldın, yoruldun, bıktın, sorunlar mı yüzüne geldi? İki rekat namaz kıl, secdeye kapan. Çünkü kulun Allah'a en yakın olduğu yerdir. Kulun Allah'a hakikatte gideceği yol o secdedir. Resulullah buyuruyor ki insanlar, günahlar omuzlarınıza çökmüş, sırtınızı kamburlaştırmış. Tiskinin artık. O günahlardan tiskinin. Atın omuzlarınızdan secdeye kapanarak, o secdeden yardım dileyerek, o secdeleri vesile kılarak günahlarınızdan temizlenin. Allah Azze ve Celle bizleri Ramazan'ı hakkıyla derk edip hakkını eda eden müminlerden karar kılsın.